Müşriklerin önde gelenlerinden bir tanesi Süheyl İbni Amr adında biri. Tüm oğulları Müslüman olmuştu. Ama bu ısrarla Müslüman olmak istemiyordu. Evinde de saklanıyordu. Ve Süheyl İbni Amr'ın tarihi bir süreci vardı. Hudeybiye Anlaşması'nda müşriklerin sözcüsü, başkanı oydu. Mekke'nin biraz berisinde Hudeybiye'de bir anlaşma yapılmış. Peygamberimizi Mekke'ye hacca girmesine, umre yapmasına mani olmuşlardı. İbadetten alıkoymuşlardı Nebi'yi o güzel kutsal bel- bel- beldeden. İşte onların başında imzayı atan o sözcü de Süheyl İbni Amr vardı. Korkuyordu. Sahabeden biri çıkar evime girer, kafamı keser, beni öldürür diye korkuyordu. Ama tüm oğullar da Müslüman olmuştu. Oğlu Abdullah İbni Suheyl'i yanına davet etti. Oğlum bir gel dedi. Durum arz et. Ben korkuyorum, endişe içindeyim. Git bu Muhammed'den eman iste. Bana bir güven versin dedi. Oğlu da Abdullah İbni Suheyl babasının emrini, isteğini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a iletti. Dedi ki ya Resulallah, babam için bir eman verir misin? Bir güven verir misin? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Suheyl'e dedi ki tabii ki dedi. Söyle babana, o bizim güvenimizdedir, emanımızdadır. Döndü ashabına dedi ki ulvi söze bir bakın, dinleyin. Muhammed Aleyhisselam şerefli elçinin sözünü bir dinleyin. Ey ashabım, Süheyl İbni Amr'a sakın yan gözle bakmayın. Şerefli bir adamdır. Akıllı bir insandır. Öyle bir insanın İslam'dan uzak kalmasını temenni etmeyiz. Ya sele, yurdundan kovulmuş, şehit edilmek için suikastlere maruz kalmış, çile üstüne çile çekmiş. Müşrikler ordusunun başında Hudeybiye'nin önünde Süheyl İbni Amr peygambere eziyet etmiş. Muhammedur Resulullah yazamazsın demişlerdi. Abdullah İbni Muhammed yazacaksın. Sen Muhammedun Resulullah değilsin. Zaten sen Allah'ın Resulü olduğuna biz inansaydık çoktan iman etmiştik. Niye seninle mücadele edelim diyenlerin başındaydı. Ezmişlerdi. Hor görmüşlerdi. Onların mallarına, canlarına göz dikmemişti. Kelime-i tevhide çağırmıştı. Süheyl bu lafları Peygamberimizden işitti. Oğlu aracıyla. Oğlu geldi dedi ki vallahi ya babacığım, Allah'ın Resulü böyle böyle dedi. Döndü Süheyl dedi ki vallahi bu insan şereflidir, izzetlidir. Bundan erdem kokuyor. Ben dedi kelime-i şehadet getireceğim, Müslüman olacağım dedi. Kelime-i tevhidi getirdi. Süheyl İbni Amr da Müslüman oldu.